Süremez.
Yani kirli sepetinin kapağını bile açmaz. Hayır açmaz.
Niye yapmaz?
Benim buzdolabımı bile açmıyor. Mesela diyor ki Zeynep su...
Niye acaba öyle bir korkutmuşsundur kadını?
Hayır asla. Kendi kızının dolabını da açmıyor. Yine ben de şimdi ara ara kalıyor ya. Açıyor yani yavaş yavaş açmaya başladı. Dolaplarını böyle çekmecesini bile açmaz.
E zaten sen bu yarışmada anne demeyi öğrendin ona.
Evet.
Ya buzdolabı çok şey değil, şart değil yani buzdolabını aç açmak.
Ama Onur Bey ben sert sertim o yüzden söyleyemiyorum değil. Ben söyleyemiyorum.
Ben zaten sana bir şey söylerken korkuyorum.
Hı, teşekkür ederim.
Yani böyle bir önünde şey yapasın geliyor.
Korkmayın.
Hatta utanmasam Zeynep Hanımcığım falan diyeceğim sana da ödüm patlıyor Zeynep'ten.
Hayır. Yok hayır estağfurullah. Yok yok. Ama özür dilerim Onur Bey bir şey daha söyleyeceğim.
Heh.
Ama kayınvalideme sorsanız şey der mesela işte. İşte yapayım ama işte Zeynep sen izin vermezsin. Yapacaktım ama işte Zeynep karıştırmak istemedim falan der bu arada.
E doğru, haklı ama. Hak.
Niye aslında ben çalışıyorum ne var yani çalıştırsa makineyi ne olacak ki yani?
İzin verir misin yani? Onu, onu anlamadım.
Hayır ben ben müdahale etmem benim evimde gel, gelip gittiği sürece.
Ha.
Ama kayınvalidem açmaz, bakmaz, yapmaz yani.
İster miydin peki yapmasını?
Yapsa kesinlikle yani bir ön yargım olmaz ya da, ya da bir tepkim olmaz, yapabilir, problem değil.
Allah Allah.
Ben onun kızıyım, oğlu var, torunu var yani başka kimin eşyası var ki evde?
Huyum batsın işte, huyum da o benim. Kimsenin bir iğnesini elleyemem. O istiyormuş bak yap diye. Eğer bundan sonra istiyorsa yaparım.
Senin annen yapar mı kayınvaliden?
Ya on dokuz yıl olacak. Hiç öyle bir şeyle karşılaşmadık ama tabii ki de öyle bir şey gerek görüyorsa yapabilir tabii. Sonuçta ben onun kız evladı olmuyor muyum?
Hı hı.
Geliniyim, kızıyım. O da anne diyorsa ben de o kızım diyorsa.
Artık belli bir yıldan sonra zaten e, gelin de e, olmuyor. Artık kendi öz kızından ayırt etmiyor.
Evet. Evet.
Ama bu gelinlikle kızlıkla falan alakası yok yani.
Hani belki laftadır.
Bu özel bir şey.
Ama yok hani böyle bir, bir iki yıllık gelini ise belki daha bir arada bir mesafe vardır. Tanımaya çalışıyorsunuzdur ama şimdi on sekiz yıllık gelin de artık gelin olmaktan çıkıp öz kızına dönüşüyor.
Yani böyle bir fırsat şimdiye kadar hiç doğmadı. Çünkü ihtiyaç görmedim. O da ihtiyaç görmedi. Olur da bir aksilik olur, rahatsız olurum, bir şey olurum. Tabii ki de yaparsa sevinirim de. Bak beni düşünüyor, beni seviyor ki benim eşyalarımın kirli kalmasını istemiyor.
Hmm.
Yık yık seriyor. Ne mutlu bana.
İyi, güzel.
Yani
Zaten siz anlaşan bir kayınvalide gelinsiniz yani.
öyleyiz.
Sina peki senin?
Onur Bey ben çok tepki gösteririm. Sonuçta benim mahremim.
Hı hı.
Yani evimi toplamasına bir şey demem ama eşyalarımı ellemesine kızarım tabii ki de.
Atıyorum mesela işte kirli sepetinden senin çamaşırlarını alması veya odanda bir yerde bir şeyini sürmesine izin vermezsin.
Çok, çok vermem. Çok tepki gösteririm. Yapsa da tepkimi görür yani. Ona gösteririm o tepkiyi.
Ha.
Sen bu kadar gelinin yani oğlunun üzerine oluyorsun da gelini bir tepki vermiyor mu sana?
E versin, umursamam ki.
Olur da olur da bu kadar mı olur ya? Deprem gibi geldi kadın. Oğlumu kıskanıyorum diye diye gelini de kurutmuş.
Her an üstlerindeyim yani.
Ay, ben her an kara kedi gibi aralarına girmem.
Mutlu olsunlar. Ben gece on ikide bile tak kapıyı çakıp girerim içeriye.
Aa!
Aa!
Yapma ya.
Çalarım kapıyı, tak o gece on ikide girerim.
Hiç buyurun demek yok.
Geleceğim falan istemem size diye. Ben otuz yıllık onun annesiyim, eşi daha iki senelik. Onun hayatına ben vardım, ben doğurdum, ben büyüttüm. Eşine hazır verdim. Gelin de bakıyorum bazen şöyle bir tripleniyor. Oğlum diyorum tribe atıyor bu galiba ama boş ver yapsın diyorum.
Demek o zaman sizin oğlunuz hanımını sevmiyor.
Düşkün.
Hayır, düşkün bir bayağı, düşkün bir bey.
Ya hem ona düşkün hem size olamaz. Düşkün.
Bak hanımını seven bir beyefendi bunu yapamaz, yapsın boş ver diyemez yani.
O almak için hanımın uğruna öldü.
Ama niye bunu annesini böyle bu durumu yaptırıyor?
Vallahi ne bileyim beni idare ediyor herhalde.
Ne yapıyorsun İlayda?
Şöyle bir resmi yapıştırmak istedim buraya.
İlayda şu an gösteriş merakında. Kendini göstermeye çalışıyor yine.
Canım sen
Hayır canım, bunu öğrenin. Artık haftanın birincisi olan buraya isterse resim atabil- asabilecek.
Bugün İlayda haftaya büyük bir özgüvenle başladı ama çok sürmeyecek canım. Bu, bu hafta patlayacaksın.
haftanın birincisi olduğunda böyle yaptın. Acaba sonuncusu olduğun zaman ne yapacaksın? Çok merak ediyorum.
Sonuncusu sensin aşkım, bir düşün.
Evet canım.
Ne yapıyorsun şu an, susuyorsun.
Evet ilk...
Pıtı pıtı yemeğini yapıyorsun, yap hadi.
Neyine sus? Evet senden önce yemeğimi yaptım.
Haftanın birincisi eşinle sen misin?
Unutma. Unutma.
Eşim benim uğurum. Bu haftanın başında bana uğur dilemişti.
Canım niye annecinle fotoğrafını koymadın?
Ben aldım.
İkiniz oldunuz ya birinci hani.
Evet.
Niye eşinle sen yani?
Çünkü eşim bana uğur getirdi. Bana bir motivasyon vermişti haftanın başında. Hatırlarsanız ben de böyle güzel bir fotoğrafımızı astım yani, baksanıza. En büyük destekçim eşim. Sanırım gelinler de bunu kıskanıyor.
Canım masama gelme lütfen.
Ne yapıyorsun? Biraz
Lütfen gelme masama. Bakamazsın benim masama. Gelemezsin.
bir bakacağım nasıl yapmışsın.
Gelemezsin, bakamazsın, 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 bakamazsın.
on sekiz yıllık ev hanımına. Aşkım ne yapıyorsun? Dur ayıcığını seveyim. Oo!
Ne tatlı değil mi? Seninkisi de bu kadar
Evet.
Senin ayıcığın
İlaydacığım. Nereye
Tamam dur.
sevinmelik bile değil.
tatlı?
Masama gideceğim. Şöyle
Yok
İlayda.
dolanıyorum.
şuradan. Benim mutfağıma giremezsin. Şuradan canım, şuradan.
Ay.
Hadi.
Yemin ederim suratım beni korkutuyor.
Hadi.
Gerçekten. Kayınvalidenin de tansiyonu falan düşünüyor, düştü ya. Ayıldı bayıldı. Ay Zeynep, senin kayınvaliden senden korkuyor gerçekten.
Canım korkmuyor, üzülüyor.
Yasemin teyzeye üzülüyorum.
Emin ol birazcık daha tanıdığında, birazcık daha tanıdığında, İlayda biraz daha tanırsan kayınvalidemin benden değil hiç kimseden korkmadığını anlarsın.
Niye? Çünkü o suratını görecek. Korkuyor o ifaden falan. Bilmiyorum.
Hayır neden kayınvalide?
Aşkım korkuyor, ayılıyor, bayılıyor. Yasemin teyzem ya.
Ya bir şey sorabilir miyim?
Kıyamam.
Neden kayınvalidelerimizin bize karşı üzüldüğü zaman bir korku altında arıyorsunuz ki? Neden bunu korksun? Hem kayınvalidem de cuma günü üzüldü bana düşük puan verdiği için. Beni sevdiği için üzüldü, korktuğu için değil.
Yani sanki biraz korkutmuşsunuz, sindirmişsiniz.
Biz onlara, affedersiniz, biz onlara ne yapıyoruz ki bize korkacaklar?
Senin kayınvaliden sana ne dedi tatlım? Böyle gelin düşman başına.
Ne dedi canım tatlım?
Benim kayınvalidem dese, anne ne diyorsun sen diye çığlık atarım.
Öyle mi? Olabilir, olabilir, olabilir. Öyle düşünmüş olsaydı, sevmemiş olsaydı on dokuz yılda da kızım demezdi, benimle buraya gelmezdi.
Aşkım ben on dokuz yıllık gelin canın ciğerin olur. Böyle gelin düşman başına.
Ben onun canı ciğeri değilim, ben onun kızıyım.
Gelinin altın alsa ne yapacaksın? İsteyecek misin yani?
Tabii ki isteyeceğim ne kadar altın varsa. Gerçi konuşmadık ama bilezik de alırsak üçü benim, ikisi onun.
Allah Allah. Ya gelin vermezse?
Oho. Ben ne dersem o. Kabul etmek zorunda. Çeker giderim.
Sen çok zorbacı bir kayınvalidesin, olmaz.
Aa, çek. Sen çeker giderim diyorsun.
Ee, üç bileziği ben almazsam çeker. Ne işim var? Bilezik almaya geldim.
Aa!
Hepsini alacağım.
Aha bir yanık daha çıktı.
Ay mis. Oh kokusuna bak.
Ama seninkinin dışı pişti de acaba içi pişti mi ki?
Dışı pişmemiş ki içi pişsin. Kimi bir tarafı kızarmış, diğer taraf bembeyaz. Baksana.
Son iki dakika.
Aşkım siz merak etmeyin, pişti, ben onu çevirdim.
Maalesef olmamış tatlım.
<laughs> Ben bunu bir dakika daha yukarıya koyayım.
Efendim?
Onur Beyciğim gelince.
Canım fırından tepsini çıkarırken bu altlıyı çek, bunun üstüne koy, olur mu?
Maşallah diyelim nazarlar değmesin. Bütün maşallahlı şarkıları söyleyeceğim ya.
Söyle söyle de belki puan alırsın.
Ayşe'cim seninki ne olmuş biliyor musun? Hiç.
Mis gibi oldu.
İlayda, ben farkında olmadan gene sana yardım ettim biliyor musun? Pişmemiş dedim, geri attım fırınına.
Ay sen ne kadar yardımsever bir.
Hayır, evet.
Gerçekten yani yapmayacağım, yapmayacağım diyorum, dayanamıyorum Ayşe.
Ve ama pişti demişti. Neden geri fırına koydun sen bir daha?
E pişmediğini söyledim ya ona, bir tarafı pişmiş, bir tarafı pişmemiş diye.
Aşkım ben... Hayır, ben tepsimi çevirdim ve salladım. Arkadakileri öne doğru aldım.
Ama
Benim... Ya siz ne anlarsınız ya yemek yapmaktan biz?
Çevir kazı yanmasın. Az önce de dedi ki ben pişirerek, ben çevirerek pişirdim, gayet de güzel oldular dedi.
işlemi yaptım dedi. Aynen katılıyorum sana.
Evet, çevirerek pişirdim.
Koyarken de ay Onur Bey geldiğinde buradan çıkarırım dedi.
Yine çevirdim. Bu sefer arkada kalmıştı. Öne doğru aldım.
Sinemciğim boş kalmışken bir masanı toplasan mı ki acaba? Hı? Boş kalmışken bir masanı toplasan mı ki acaba?
Topladım ben masamı. Topladım, hiç sıkıntı yok, sen merak etme.
Sinemciğim şunlarını topla biz.
Efendim?
Şunları topla. Aa!
Ben böyle rahatsız olmuyorum. Sana ne?
İlayda çok özgüvenli. Geçen hafta izlerken öyle değildi ama bugün daha böyle bir kendine özgüvenliydi beş bileziği aldıktan sonra. Ama bundan sonra öyle olacağını düşünmüyorum.
Daha çok öğreneceksin ama zamanın yetmeyecek.
Belli olmaz orası.
Öğren öğren, burada bırakmayacaklarını öğren. Koyacaklarını öğren. Şu masanı bir topla. Boş boş ne duruyorsun elini şöyle koymuş.
Bence hiç izlememiş canım gelirken.
Canım boş durmak istiyor şu an. Zeynep de bana şey yaptı. Hani öyle bir şey olmadı bana karşı. O da çok güzel davrandı. Tabii atışmalarımız illaki oldu ama ilk Zeynep'le Ayşe'den sıkıntı yok ama İlayda ile biraz atıştık tabii ki de.
Kızlar son otuz saniye. Yani bilmiyorum ee, sizin fırınlarınız ne alemde? Ayşe bitirmiş. Bu niye kap şey ha?
Kurumasın diye Onur Bey.
Tamam sen de bitirdin. Sen de bitirdin.
Benimkisi daha
İşte öğreniyorlar.
Çıkarmanız gerekiyor. on saniye.
Öğreniyorlar.
Çıkarman lazım.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
beş, dört, üç, iki, bir. Çıkardık.